Becerikler programına hoş geldiniz.
Evet, ben şimdi size kar pastasının tarifini vereceğim. bir kilo süt, beş su bardağı kadar, bir bardak irmik, bir buçuk bardak şeker. Yapılışı: bir tenekeye şeker, irmik, süt koyup karıştırılır ve ateşe konur. Kı- kısık ateşte kıvamına gelinceye kadar karıştırılır. Kıvamına gelince ateşten alınıp ısıtılmış tepsiye dökülür ve üzeri süslenir. Şimdi de Özlem arkadaşımıza yöneliyoruz.
Mozaik pasta. Ölçüler: yarım kilo bisküvi, üç çorba kaşığı kakao, bir çay bardağı şeker, iki çay bardağı süt, yarım paket sana yağı. Yapılışı: Bisküviler küçük par pa- parçalara bölünür. Eritilmiş sana üzerine dökülür. Diğer malzemeler karıştırılır. beş dakika ocakta kaynatılır. Naylona sarılıp buzluğa konulur. Not: dilim dilim servis yapılır.